Hayrettin Bey, karmin nedir?
Karmin kaktüslerde yaşayan, çöllerdeki bazı kaktüslerde yaşayan bir cins kaktüs biti dediğimiz koşinel diye bilinen bir bitin kanatlarının altından kanatlarının altında bulunan bir asittir aslında bu. Karminik asit diye geçiyor. Bunu hani belki sağda solda videolarda o böcekleri eziyorlar, kırmızı çıkıyor falan gibi görülse de direkt tabii öyle kullanılmıyor. Sonuçta orada böcek kalıntıları falan da var. O böceğin, o bitin kanatlarının altındaki karminik asidi ekstrakte ediyorlar, çözündürüyorlar, özütlüyorlar. O asidi de herhangi bir taşıyıcıya, e, katı olabilir veya sıvı olabilir, taşıyıcıya emdirmek suretiyle sıvı veya toz halde bunu satıyorlar. Bu aslında böceğin vücudunda bulunan bir maddedir. Bir salgı değildir yani. Bal gibi veya şellak gibi değildir.
Karmin nerelerde kullanılıyor?
Meyveli yoğurtlarda görüyoruz. İçeceklerde görüyoruz. Kırmızı içeceklerde, kola gibi. Ee, ondan sonra şekerlemelerde görebiliyoruz. Ee, sosis salamlarda yine görebiliyoruz. Ee, kırmızı açık kullanılırsa pembeye yönelik bir doğru bir renk verebilir. Sucuklarda bile hatta e, zaman zaman görebiliyoruz. O yüzden kırmızı olan, tükettiğimiz gıdaların kırmızı olanlarından bu şüpheyle e, bakmak ve ona göre tüketmek, dikkatli olmakta fayda var.
GİMDES karmini onaylıyor mu? Fetvası var mı?
Bununla ilgili hiçbir fetva yok e, diyebiliriz. Çok küçük bazı fetvaları yine görebiliyoruz. Hani böceklerin tüketilebileceğine dair veya evet yani böceklerin tüketilebileceğine dair bazı fetvalar varsa da e, Hanefi mezhebinden bahsetmiyorum, diğer mezheplerden bazılarından e, çok azınlıkta kaldığından e, karmini evet diyebileceğimiz bir durum yok yani açıkçası. Sağlığa zararlı bir madde değildir. Aslında doğal bir boyadır. Bundan dolayı tercih edilebiliyor. Ama doğal olsa da böcek menşeli, böceğin içinden çıkan bir e, şey olduğu için, e, madde olduğu için parantez açıyorum. Böcek kanı demeyelim buna. Böcek kanı değildir. Kırmızı olduğu için kan zannediliyor. Bu bir kan değildir yani. E, bir asittir. E, biz şimdiye kadar buna da e, sertifika vermedik. O mezheplerdeki görüşleri de alıp evet manasında işaret edelim, diğer mezheplere çarpı atalım gibi bir kanaate e, varmadık. Sertifikama yapmadık.
Çok küçük bir böcekten elde edildiği için böyle bir katkı maddesi firmalar için maliyetli değil mi?
Maliyetli olduğunu düşünmüyorum. Ee, yani doğal, şöyle doğal şeylerin zaten tamamı elbette yapaylarına göre maliyetlidir. Doğrudur. Yani bir kırmızı yapay sentetik tat renklendiriciyi düşündüğümüzde elbette buna göre çok daha ucuzdur. Ama doğal olup neden kullanılıyor, neden tercih ediliyor bu? Onu söyleyeyim. Doğal olup stabilitesi bu kadar yüksek seviyede olan bir kırmızı boya yok.
Genelde doğal boyaların stabilitesi, yani sabit kalması diyelim, e, çok iyi değildir. Genelde stabilite e, yavaş yavaş ışıkla, sıcaklıkla ve zamanla, beklemeyle azalır. E, daha çok pastel renklere döner. Ama kırmızı e, karminden kaynaklı kırmızı boya gerçekten uzun süre stabil halde e, azalmadan, renk değişimi çok meydana gelmeden kalabiliyor. Zaten bundan dolayı çok tercih ediliyor. Hem doğal hem zararsız hem de stabil. E, evet, sentetik olanlarına göre daha maliyetli olabilir ama bu stabiliteyi bu doğallıkta alabilecekleri başka bir ham madde de yok. Ayrıca bu doğal zaten kaktüslerde yaşayan bit olduğu için hani bulması çok zor değil. Evet, toplaması zordur. Ee, ekstraksiyonda elbette ciddi e, bir maliyet ortaya çıkacaktır. Ama stabilitesine baktığımızda diğer doğal boyalara nispeten çok daha karlı, sentetik boyalara nispeten de çok daha doğal olduğu için tercih ediliyor.
Peki sentetik karmin veya karminik asit var mı?
Yoktur. Sentetik olarak alternatifi olabilir. Yani karmin rengini, o kırmızı rengi verebilecek sentetik olarak elde edilebilen azo boyalar dediğimiz gıdaya uygun ama zararlı olabilen boyalar kullanılabilir. Bunların birçoğu alerjik veya kanserojenik etkiler gösterebilir. Bunların kullanım alanları da kırmızı renk ihtiyacının olduğu her şey olabilir.